Bir mail aldınız ve diyor ki işte şu kargonuz İsveç gümrüğünde bekletilmektedir. Süreci tamamlamak için şunu şunu yapın. Yani kısacası gönderiniz, Etsy siparişiniz gümrükte kalmış. Size de mail geldi. Ne yapacaksınız? Şimdi bu sorunun tek bir cevabı yok arkadaşlar. Birden fazla sebep var bir kargonun gön-, e, gümrükte kalmış olması için. Bu sebepleri tek tek anlatacağım ve ne yapmamız gerektiğini detaylı olarak açıklayacağım. İlk sebep gümrük vergisi ödemeniz gerekebilir. İlk sebep gümrük vergisi sebebiyle malınız gümrükte tutuluyor olabilir. Bu her ülkede yok. Bazı ülkelerde var. Şöyle bir mail alırsınız, işte paketinizin değeri şu kadar X, e, dolar, şu kadar dolar da Y dolar kadar da gümrük vergisi ödemeniz gerekiyor. Bu vergiyi ödediğiniz takdirde işte paketiniz ulaştırılacaktır mesela. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Bu durumda gümrük vergisini biz mi ödeyeceğiz yoksa müşterimiz mi ödeyecek? Bu biraz karmaşık bir konu. Şöyle anlatayım. Her mağaza, her Etsy mağazası, her profesyonel Etsy mağazası diyelim daha doğrusu işi bilen politikalarına şöyle bir şey yazar. Gümrük vergileri, işte gümrükle ilgili oluşabilecek tüm masraflar müşteriye aittir yazar. Tabii bu güzel bir şey, yazmamız gerekiyor ama bunu yazdık diye illa da bunu müşteriye yıkabiliriz diye bir şey yok. Yani bunu yazsanız bile müşteriniz bu vergiyi ödemekten kaçınabilir. Kaçındığı durumda ne olur? Ya ben ödemiyorum kardeşim. Ben zaten işte otuz dolar ödedim, daha niye bir daha vergi ödüyorum diyebilir. Ve bunu diyenlerin oranı hiç de az değil. Bu durumda ne yapacaksınız? Ya siz ödeyeceksiniz ya da malınız imhaya gidecek veya geri gelecek. Bir sürü sıkıntı. Bu gibi durumlar için arkadaşlar kesin bir çözümümüz yok maalesef. Anlayışsız bir müşteriye geldiğinizde size zıtlaşan, sizle zıtlaşan bir kişiye rastladığınızda yapabileceğiniz pek bir şey yok. Çünkü vergi ödeseniz bir dert, zarar edeceksiniz. E mal geri gelsin diyebilirsiniz. İmhaya gitsin, yani lanet olsun diyebilirsiniz. Bu gibi durumları engellemenin yolu başta belirttiğim gibi mağaza politikalarına, sıkça sorulan sorular kısmına, bu gibi yerlere işte gümrük vergisi çıkabilir ülkeye göre değişmekle birlikte, bu size aittir, baştan anlaşalım mesajı vermek. Ha ben bu da bana yetmez, ben bununla yetinmem diyorsanız şeye de yazın. Ürün açıklamalarının sonuna da bir paragrafa böyle küçük bir not ekleyin. Gümrük vergisi çıktığında işte bu size aittir deyin. Yine de buna rağmen de yine bir gıcık müşteriye tabii ki denk gelebilirsiniz. En azından ya screen atarsın, ya bak ürün açıklamasına yazmışım, oraya yazmışım, buraya yazmışım. Sen bunu görseydin diyebilirsiniz. Biraz şansı artırırız. İkinci konu arkadaşlar evrak işleri olabilir. Yani gönderinizin gümrükte kalmasının sebebi basit evrak işleri olabilir. İnşallah böyledir bu arada. En kolayı bu çünkü bu üç madde arasında. Bu durumda bir mail gelir işte e, ithalatçının, yani müşteri açısından düşün, o ithalatçı ya, ithal ediyor. İşte adı soyadı, bazen kimlik fotokopisi gibi böyle basit şeyler isterler. Bu durumda müşteriye ulaşıyorsunuz hemen mesaj yoluyla. İşte mailin screenini, ekran görüntüsünü eklersiniz. İşte sizin şu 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 bilgileriniz isteniyor. E, siz bu maile cevap verin veya bana yollayın ben cevap vereyim. Artık o kişiye kalmış.
Bunu yaptığınızda çok kısa bir süre içinde gümrükten malınız geçer. İnşallah bu ikinci sebepten dolayı malınız gümrükte kalmıştır. Çünkü çözümü çok kolay. E, para harcanması gereken bir konu da değil. Birkaç bilgiyle hallediyoruz. En sıkıntısı ne peki? Yasaklı madde. İşte sıvı olabilir. Mesela sıvı ürünlerin taşınması yasak çünkü veya başka şeyler olabilir. Her ülkenin gümrüğü farklı. Bazı ülkeler bazı ürünleri kabul ediyor, bazıları etmiyor. O ülkenin tuhaf bir uygulamasına da denk geliyor olabilirsiniz. Yani Amerika'ya girmesinde sorun olmayan şey Guatemala'ya girerken sorun oluyor olabilir. Oturup tek tek iki yüz elli tane ülkenin gümrük mevzuatını araştıracak halimiz yok. Başlıca ülkelere bakarız. İşte Amerika, Kanada, Avrupa ülkeleri, bunlara neye sokmak yasak? Onları satmayız. Bu yani kısacası bunun çözümü bu. Eğer yasaklı madde sebebiyle malınız gümrükte kaldıysa, ki bu arada bu çok nadir rastlanan bir şey. Genelde şöyle sorun oluyor. Mesela sıvı gönderilerde özellikle zaten mal Türkiye'den çıkmıyor. Yani Türkiye'den çıkışında daha sorun çıkıyor. Yani malınız aslında gümrükte kalmıyor. Malınız e, buradaki çıkış merkezinde kalıyor. Ben yine de on, bu maddeyi de ekledim ki hani arada onu da çıkaralım diye. Bu durumda şöyle oluyor. Bu malın taşınması yasak, işte geri göndereceğiz size oluyor. Malınız işte İstanbul'dan bulunduğunuz şehre geri geliyor. Yine bir zarar ediyorsunuz ama küçük bir zarar. Görece daha, daha az bir zarar. Bu gibi durumları engellemenin yolu, şu üçüncü maddenin engellenmesinin yolu baştan araştırma yapmak. Yani sıvı ürünün taşınması yasaksa sıvı ürün satma kardeşim. Değil mi? Yani böyle düşünebilirsiniz. Veya işte başka bir şey. Bunu hiç, bu topa girmemek daha mantıklı. Çünkü mal kaldıktan sonra artık yapacak bir şey yok. Evet, gönderinin gümrükte kalması meselesi böyle. İnşallah hiçbir malınız gümrükte kalmaz. İnşallah hiçbir sorun yaşamazsınız. Ama yaşarsanız da kısaca çözüm yollarını anlatmaya çalıştım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.